Saygıdeğer konuklar ve bugün burada bulunan tüm müziksever dostlar. Makine Mühendisleri Odası Denizli Şubesi ve şahsım adına sizleri saygı, dostluk ile selamlıyorum. Şubemiz ve Ezgiyle Müzik Topluluğu öğrencileriyle birlikte düzenlenen Müzik ile Büyüsün Çocuklar adlı piyano resitaline hoş geldiniz. Bizler kalkınmanın sadece yapılan binalarla, yollarla, fabrikalarla sağlanamayacağını, bütün bunlara ek olarak sanatta, kültürde ve sosyal hayatta yapılacak etkinliklerle desteklenirse gerçekleşebileceğine inanıyoruz. Bu anlayışla Makine Mühendisleri Odası Denizli Şubesi olarak alın terimizle, beyin gücümüzle ülkemizin gelişmesine, büyümesine, refah seviyesinin artmasına katkı sağlarken her dönem farklı şekillerde gerçekleştirdiğimiz kültür ve sanat etkinliklerimizin içerisinde bu yıl ilkini düzenlediğimiz Müzik ile Büyüsün Çocuklar adlı piyano resitalinin sizlerle buluşmasını çok önemsiyoruz. Değerli sanatseverler, müzik öğretmenimiz Ezgi Hilalci ile bir araya gelip bu piyano resitalini meydana getirirken ki en büyük amacımız, yarının büyükleri olan çocuklarımız sanat sevgisiyle büyürken onlara sosyal sorumluluk bilincini de aşılamak oldu. Hepinizin bildiği gibi merkez üssü Kahramanmaraş olan ve birçok ili etkileyen korkunç bir deprem Türkiye'yi derinden yaraladı. Makine Mühendisleri Odası Denizli Şubesi Kadın Komisyonu olarak bu yıl 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde Denizlili kadın mühendislerle birlikte deprem bölgesinde zor şartlarda yaşamak zorunda kalan kadınlarımıza dokunmak amacıyla destek paketlerimizi yolladık. Bu gece de sizlerin yardımları ile bölgede olan ve depremden olumsuz etkilenen çocukların eğitim masraflarına destek olmayı amaçlıyoruz. İnanıyoruz ki çocuklar uygun destek sağlandığında stresli olayları daha kolay atlatacaklardır.
Bu akşam buradaki çocuklarımızın ta uzak diyarlardaki çocuklarımız için birlik ve beraberlik içinde gerçekleştirdiği bir başarıya imza attıklarını ve onların başka diyarlardaki çocuklarımız için iyilik ve mutlulukla sonuçlanacak olan bu hareketin baş tacı olduklarını gördüğüm için çok gururlu, çok mutlu ve çokça duyguluyum. Çocuklarımıza bu yolda bu zamana kadar göstermiş oldukları tüm emek ve gayretleri için çok teşekkür ediyorum. Bu akşam için teşekkürler bitmez. Fakat bir büyük teşekkürüm daha var ki bu gece için elde ettiğimiz tüm gelirin yakın zamanda ülkemizde yaşanmış olan acı deprem felaketinden etkilenen çocuklarımıza ulaşabilmesi için gecemizin zaruri bütün masraflarını gözü kapalı üstlenmiş olan Denizli Makine Mühendisleri Odası'nadır. Bir dediğimizi iki etmeyip içimize böylesine sinen bir ambiyans yaşamamıza katkı sağlayan ve bu akşamın imarı için canla başla çalışan ve gerçekten çok kısa zamanda gönülden derin bir bağ kurduğum Denizli Makine Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu üyelerine candan bir teşekkürü borç bilirim.
Sevgili Egeyön Magazin izleyenleri, bugün sizleri Denizli Makine Mühendisleri ve Ezgiyle Müzik Topluluğu'ndan deprem bölgesindeki çocuklara yardım eli konserine götürüyoruz.
Burası Muş'tur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir. Osmanlı, Yemen topraklarını ülkesine kattıktan sonra buradaki hükümdarlığını sürdürmek için çok şehit vermiştir. Beş cephede birden çarpışan Osmanlı kuvvetleri Anadolu'dan asker sevki yapmıştı. Çarpışmalar o kadar şiddetli oldu ki aileler Yemen'e cepheye giden evlatlarının artık geri dönmeyeceğini biliyorlardı. Birçok aile cepheye gönderdikleri çocuklarından bir daha haber alamadı. Hatta bazı askerler yıllar sonra savaş bitse de bu topraklardan geriye dönememişler. Sağ kalabilenler ise orada yaşamlarını devam ettirmişlerdi. Bu acıyla halkın dilinden düşmeyen Yemen türküsü etki ve izlerini günümüze kadar taşıdı. Burası Muş'tur. Yol giden gelmiyor, acep ne iştir.
Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği, Makine Mühendisleri Odası Denizli Şubesi ve Ezgiyle Müzik Topluluğu depremzede çocuklar için muhteşem bir etkinliğe imza attı. Düzenlenen gecenin gelirinin deprem bölgesindeki çocukların eğitimi için harcanacağı duyuruldu.
Türk tarihi açısından büyük önem taşıyan günlerin başında gelen 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin türküsü bir mektuptan esinlenerek yazılmıştır. Mektubun sahibi ise Çanakkale Şanlı Tarihine Bir Bakış adlı kitabın yazarı Emrullah Nutku'nun kardeşi Seyfullah'tır. Seyfullah 1903 yılında doğmuştur. Savaştan önceki dönemde Çanakkale Sultanisi adı verilen lisenin birinci sınıf öğrencisidir. Seyfullah'ın mektubu üzerinde 19 Eylül 1914 tarihi görülmektedir. Seyfullah bu mektubu Çanakkale'den annesine yazmıştır. Sevgili anneciğim, 2 yıldır ayrı yaşadığımız bu hayat artık bitiyor. Sana ve aileme kavuşacağım için çok mutluyum. Okulumuz artık hastane olacağı için bizi İstanbul'daki okullara göndereceklermiş. Öğretmenlerimizin ise büyük bir kısmı da askere gidiyor. Üst dönemlerdeki ağabeylerimiz ise gönüllü olarak askere gideceklermiş. Türkçe öğretmenimiz bugün sınıfa geldi. Ancak çok durmadı. O da bize veda etti. Giderken bize vakti geldiğinde vatana yapılan hizmetin okulda verilen hizmetten daha kutsal olduğunu söyledi.
Makine Mühendisleri Odası Denizli Şubesi ve Ezgiyle Müzik Topluluğu işbirliğinde düzenlenen piyano resitali düzenlendi. Ezgiyle Müzik Topluluğu öğrencileri tarafından sanatseverler ve öğrenci aileleri müzik dolu bir akşam yaşadı. 25 öğrencinin sahne aldığı gecede öğrencilere gecenin anısına sertifika ve çeşitli hediyeler takdim edildi. Düzenlenen resitalin geliri deprem bölgesindeki çocukların eğitim masrafları için harcanacak. Makine Mühendisleri Odası Denizli Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Umut Cüneyt İyol, Ezgiyle Müzik Topluluğu adına müzik öğretmeni Ezgi Hilalci'ye çiçek takdim etti.
Gider iken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a gider iken aldı da bir yağmur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur.
Hatırla sevgili, O mesut geceyi, çamların altında verdiğin bu seyi hatırla sevgili, o mesut geceyi, çamların altında verdiğin bu seyi. Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Hekim oğlu derler benim aslıma, aynalı Martin yaptırdım da narinim kendi neslime. Aynalı Martin yaptırdım da narinim kendi neslime. Konaklar yaptırdım mermer direkli. Hekim oğlu sorar isen narinim aslan yürekli. Hekim oğlu sorar isen narinim aslan yürekli. Hekim oğlu derler yiğit uşak, bir omuzdan bir omuza narinim yüz arma fişek. Bir omuzdan bir omuza narinim yüz arma fişek.
Sevgili izleyenler, bir Egeyön Magazin programının daha sonuna geliyoruz. Bir sonraki programımızda sizlerle tekrar birlikte olmak dileğiyle. Esen kalın.